Evren, sonsuzluğun içinde yankılanan kadim bir nefes. Işık, milyarlarca yıl boyunca yıldızlardan akarken bir noktada kaybolur. Bir yerde sessizlik her şeyi yutar. Orası, zamanın bile durduğu yerdir. Madde, ışık ve anlam hepsi tek bir noktada kaybolur. İnsan aklının en derin korkusu ve en büyük merakı, kara delik. Gecenin içinde görünmez bir göz gibi durur. Hiçbir şey söylemez. Ama her şeyi bilir çünkü her şeyi içine çekmiştir. İlk bakışta ölüm gibidir kara delik ama aslında evrenin yeniden doğum sahnesidir. Bir yıldız ölürken içe çöker ve o çöküşte sonsuzluk doğar. Belki de kara delikler evrenin hatıra defterleridir. Yıldızların son nefesi, ışığın son yankısı ve zamanın bile içine düştüğü o derin kuyular, antik uygarlıklar karanlıktan korkardı. Çünkü karanlık bilinmezdi. Ama bugün insanlık o karanlığa doğru teleskoplarını çeviriyor. Artık korkmuyoruz. Çünkü biliyoruz, her karanlığın kalbinde bir anlam gizlidir. Görüntü, yavaşça dönen bir akreasyon diski, ortasında sessiz bir boşluk. Anlatıcı, bu ışığın kaybolduğu ama gerçeğin başladığı hikaye. Karanlığın içinde evrenin en büyük sırrını saklayan o sessiz güçlerin öyküsü. Ve belki de kendi içimizdeki karanlığı anlamanın bir yolu. Karanlığa ilk kez bir mağaranın ağzında baktı. Orada gölgeler dans ediyordu ve biz o gölgelerin içinde anlam arıyorduk. Karanlık o zamanlar korkunun adıydı çünkü bilinmez olan hep güçlüydü. Antik uygarlıklar göğü izledikçe karanlığa hikayeler yazdı. Mısır'da karanlık ölüler diyarına açılan kapıydı. Yunanlar için kaos, her şeyin doğduğu ilk boşluk, Hint mitlerinde evrenin yeniden doğacağı rahim. O boşluk, evrenin ilk nefesinden önceki sessizlikti. Belki de kara delikler, o sessizliğin bugünkü yankısı. Binlerce yıl geçti ve insanlık karanlığa bakmayı öğrendi. Artık korkmuyor, hesaplıyordu. Yıldızlar artık tanrı değil, fizik yasalarıydı. 1609'da Galileo teleskobunu göğe çevirdiğinde ilk defa evrenin çıplak yüzünü gördü ama kara delik henüz bir hayaldi. Kelimelere bile sığmamış bir düşünceydi ve sonra bir adam çıktı sahneye, Albert Einstein. 1915'te genel görelilik'i yazarken evrenin dokusunu denklemlerle tarif etti. Zaman ve uzay kumaş gibi bükülebiliyordu. Yeterince büyük bir kütle bu kumaşı öyle bükerdi ki ışık bile kaçamazdı.
Einstein bu fikre inanmadı. Evren böyle garip çözümler üretmez, dedi ama denklemleri ona rağmen konuşuyordu. Sonra 1939'da Oppenheimer ve Snyder, ölmekte olan yıldızların kendi ağırlıkları altında çökeceğini hesapladı. O andan itibaren bir fikir doğdu. Bir yıldız ölebilir ve geriye ışığı bile yutan bir sessizlik kalabilirdi. İnsanlık ilk kez fark etti. Karanlık sadece yokluk değil, bir varoluş biçimiydi. Böylece karanlık, korkunun değil, merakın simgesine dönüştü. Ve biz o merakı taşıyan tür olduk, karanlığa baktıkça kendimizi gördük. Bir yıldız ölürken sessizliği dinleyin. Çünkü o sessizlikte evrenin en derin sırlarından biri saklıdır. Yıldızın içi çöker, kütle kendi üzerine kıvrılır. Zaman kendi nabzını duyar ve bir sınır oluşur. Olay ufku. Burası geri dönüşün imkansız olduğu yer. Işık bile kaçamaz artık. Zaman bile adım atamaz ileriye. Eğer bir astronot o sınıra yaklaşsa, onun için saniyeler geçerken bizim için bin yıllar akardı. Çünkü zaman kütleye boyun eğer. Zaman karanlığın nabzına göre atar. Einstein'ın evreni düz bir boşluk değil, bükülmüş bir dokuydu. Her yıldızın, her gezegenin kendi ağırlığıyla eğdiği bir kumaş, kara delikler ise o kumaşta açılmış deliklerdi. Evrenin kendi içine katlandığı noktalar. Ama o kadar da basit değildi. Çünkü olay ufkunun ötesinde fizik susar. Ne denklemler konuşur, ne ışık. Orada yalnızca bilinmezlik vardır ve bilinmezlik insan zihninin en eski dostudur. Bilim insanları bu sessiz bölgeyi anlamak için evrenin en keskin araçlarını kullandı. Hawking, kuantumla göreliliği birleştirmeye çalıştı ve dedi ki, kara delikler tamamen kara değildir. Işık sızar dedi, Hawking ışıması. Evren asla tamamen susmaz. Bir kara delik milyonlarca yıl boyunca buharlaşır. Zamanla kaybolur ama ardında bir iz bırakır. Bir bilgi izi, bir yankı, bir hatıra. Belki de evren her şeyi unutmaz. Sadece farklı biçimlerde hatırlar. Ve kara delikler bu hatıranın en eski kütüphaneleridir. İnsanlık bu karanlığa yalnızca teleskoplarla değil, kalbiyle de bakar. Çünkü orada bir soru yankılanır. Zaman biterse varlık da biter mi? Bilim, evreni anlamak için uğraşır ama bazen anlamak yerine sadece dinlemek gerekir. Ve kara delikler dinlemeyi bilenler için evrenin kalp atışıdır.
İnsan her zaman karanlığa baktı ama bazen o karanlığı anlamak için değil, hissetmek için baktı. Bir ressam siyah tuvalin ortasına tek bir beyaz nokta koyduğunda aslında bir kara delik çiziyordu farkında olmadan. Çünkü o beyaz nokta çevresindeki boşluğu anlamlı kılıyordu. Karanlık yokluğun değil, zıtlığın rengidir. Işığın anlamı ancak karanlıkla mümkündür. Sanat, bilimin göremediğini hissetti. Edebiyat, fizik yasalarının dokunamadığı yerlere kelimelerle uzandı. Shakespeare, "sonsuz gece" dediğinde, Goethe, ışığın ardındaki gölgeyi anlattığında aslında insanın kendi içindeki kara delikten bahsediyorlardı. Kültürler değişti, diller unutuldu ama karanlığın anlamı hiç değişmedi. Doğuda boşluk bir korku değil, bir başlangıçtı. Zen ustaları için hiçlik huzurun adıydı. Batıda ise karanlık hep bir sınavdı. Bilincin kendi üzerine dönüp bakması gereken bir ayna. Belki de kara delikler bu iki anlayışı birleştiriyor. Yokluk ve varlık, ışık ve karanlık, yaşam ve ölüm. Hepsi aynı denklemin iki yüzü. Bir insanın gözünde de bir kara delik vardır, gözbebeği. Işığı içine çeker ama ışık asla geri dönmez. Yine de orada anlam başlar. Çünkü bakış bir evrendir. Bugün kara delikler sadece bilimsel terimler değil, varoluşun sembolü haline geldi filmlerde, romanlarda, müzikte, insanın yalnızlık ve sonsuzluk duygusunu anlatan metaforlar. Christopher Nolan'ın Interstellar'ında bir babanın sevgisi bile ışık hızını aşıyordu çünkü sevgi, tıpkı yerçekimi gibi, zaman ve mekanın ötesinde etki bırakır. Evreni anlamaya çalışırken aslında kendimizi anlamaya çalışıyoruz. Kara delik sadece orada, yıldızların arasında değil, bizim içimizde de var. Korkularımızda, özlemlerimizde, unutamadığımız sessizliklerde. Karanlığa baktığımızda belki de kendi ruhumuzun yansımasını görüyoruz. Evren nefes alıyor, bir an genişliyor, bir an daralıyor. Tıpkı kalp atışı gibi bir ritim, bir yaşam işareti. Ve biz o nefesin içinde varız, atomlarımız yıldızların kalbinde doğdu, ışığımız galaksilerin arasından geçti. Belki de biz bir kara deliğin fısıltısıyız. Bir kara delik yok edici değildir aslında, bir son değildir. O, dönüşümün kapısıdır. Her şeyin özü aynı kalır, sadece biçimi değişir. Bir yıldız ölür ama onun ışığı başka bir yıldızda yankılanır, tıpkı insan gibi.
Bir yaşam biter ama anlam kalır. Evrenin her köşesinde ölüm vardır ama aynı zamanda doğum da. Her karanlık içinde yeni bir sabah taşır ve biz o sabahı arayan türüz. Zamanı ölçeriz, yıldızları sayarız ama asıl aradığımız şey belki de anlamdır. Karanlığa baktığımızda sadece fizik yasalarını değil, kendi varoluşumuzun yankısını da duyarız. Belki de evren bize şunu söylüyordur: Işıktan çok karanlığa güven. Çünkü ışık gelir ve gider ama karanlık kalır ve o karanlığın içinde her şeyin özü saklıdır. Evrenin kalbine baktığımızda korkmamamız gerekir. Çünkü o karanlıkta bizim hikayemiz yazılıdır. Doğumumuzun, yolculuğumuzun ve bir gün yıldızlara karışacak olan sessiz varlığımızın hikayesi. Karanlık sadece bir son değil. Belki de ışığın yeniden doğmaya hazırlandığı yerdir. Evrenin kalbinde karanlık vardır ama karanlığın kalbinde biz varız.